Şimdi üretim teorisine başlıyoruz. Üretim, üretim faktörlerini kullanarak mal ve hizmet elde etme sürecidir. Şimdi üretim sürecinin sonucunda biz bir fayda yaratıyoruz. Değil mi? Mal üretiyoruz, hizmet üretiyoruz. Ürettiğimiz mal ve hizmetler ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Mal ve hizmetler ihtiyaçlarımızı karşıladığı için e, üretim sürecinin sonucunda tabii ki bir fayda ortaya çıkıyor. Ve biz bu yüzden üretim bize dört tür fayda yaratır deriz. Birincisi yer faydasıdır. Nedir yer faydası? Bugün Denizli'de muz üretilmiyor. Başka bir yerde üretilen muz nakliye, taşımacılık yoluyla Denizli'ye geliyor ve biz de tüketiyoruz. Yani bir malın üretildiği bir yerden üretilemediği bir yere taşınması ve oradakilerin de bu malı tüketmesiyle yoluyla elde edilen fayda yer faydasıdır. İkincisi zaman faydasıdır. Zaman faydası stoklamak, konserve. Biz malı stoklarız. Günü geldiğinde elimde yoksa kullanırım. Konserve, yazın konserve yaparım, kışın tüketirim. Buna zaman faydası diyoruz.